Benimle ya Suriyeli. Benle eş olsana. Oyunu kaybedersek Türkiye'ye sığınırız. Yo yo sıkıntı yok ya, beni düşünmeyin. Planınız müthiş. Her türlü alıyorlar zaten. <laughs> Oğlum benimle takım ol Bediran. Suriyeli seni sattı. Suphi seni sattı. E dedeyle de olaman, adam altına işedi amına koy. Gel beraber zirveye yürüyelim. Bir Güney Koreli yoldaşını satmaz. Gel dedem. Tutacaksak beraber tutalım. Evet oyuncular, şimdi gördüğünüz gibi mekana çok para harcadık. O yüzden hakkını vereceğiz. Siz arkadaşları takip edin, ben size oyunu anlatacağım. Benim eski mahalleye benziyor. Evet evet. Merak etme Abdülbaki kardeş. Ben öyle Suriyeli diye kimseye ayırmam. Kardeşçe birlikte kazanacağız. Keseleri elinize alın. Açın içini. on misket çıkması lazım. İyi kontrol edin. Ebe oynayacağız galiba. Yok canım, ip atlayacağız herhalde. Dedem niye misket verdiler o zaman elimize? Herhalde ebe oynayacağız amına koyayım. Değil mi? Arkadaşlar oyunu anlatıyorum. Yanındakinin ebelerini komple alan kazanır. Diğerinin kafasına sıkıyoruz. Kolay gelsin. Selam, çay var mı ya? Ananın ki. Sınırı nasıl geçtin sen? Nasıl abi, anlamadım. Güney Kore'ye nasıl girdin? Vizen var mı oğlum senin? Bedirem benim eski mahalleye benziyor bura. Şurada bir yerde evim vardı benim sanki. Dede A V M yapmışlardır oraya. Gel ebe oynayalım Allah aşkına. Bak elimde misketler var. Tek mi çift mi bilirsen benim elimdekiler senin olacak. Tek çift derken matematik yok bende. Biliyorum, o yüzden bunu oynuyoruz. Hadi söyle. Dedem ebe oynamamız lazım. Ebe mi? Mehtabını sikeyim, neredeyiz biz acaba şu an? Suicide Squad iki. Amına koyayım, bu bizi başka filmde sanıyor. Dedem Allah aşkına. Az dur yeğenim, halleyi bulacağım. Sen Joker misin dede, gel buraya ya. Tek mi çift mi? Çift diyorum. Amına koyayım, nasıl biliyorsun sürekli ya? Bakar mısınız, bu beyefendi bana bağırıyor ama. Baba baba bir de düzgün Türkçeyle falan konuşmaya başladı. Oyna Allah'ın Talibanı, oyna. Üçgen abi Allah rızası için, adam kendini Hollywood'da zannediyor. Ama biz orada değiliz. Bu şekilde ben dedeyle ebe oynayamam ki. Sadece ebesini anabilirim Bay Üçgen. Siktir git ikna et. Kul euzu bi rabbil felak dedem, bir tur oynayalım Allah aşkına. Tamam oynayalım oğlum, ne ebeymiş amına koyayım ya. Dik. He? Dur o yazı turaydı, dur heyecan yaptım. Ee, çift. Çift geldi. Ver bir misket. Yaramın kurmak oğlu. Hani bilmiyordun lan matematik? Güney Kore'ye sızan FETÖ'cü müsün lan sen? DAEŞ misin? Y P G misin? Topunuz gelin. Veledül zinalık yapma. Yerine geç, oyununu oyna. Yine kazandım değil mi? Şansımı sikeyim dedeciğim. Hadi sıra sende. Tek. Ama hep biliyorsun amına kodumun oğlu. Neden öyle oluyor? Şans. Bence sınava hile karıştıran FETÖ'cüsün ama sen bilirsin. Ee, ne demiştim ya ben? Ne demiştin sen? Çift mi demiştim? Öyle mi demiştin? Demişsindir çünkü yaparsın yani öyle çılgınlıklar. O zaman kaybettim. Ah. Ver dedem ver. Tüh ya. Abdülbaki ölmek istemiyorum. Ben de ölmek istemiyorum Suphi Bey. Araba yalvarıyorum şu an, imtihanımı sikeyim ya. Kurban olayım bak, buradan çıkalım, seni evlatlık alacağım. Güney Kore vatandaşı olacaksın, bir planım var, dinle ya. Dinliyorum. Şimdi gidiyorsun diğer yarışmacılara tek tek soruyorsun.